Sağlıklı yaşayabilmek için ne gibi sporlar yapmak gerekli? Bu konuda bize biraz bilgi verir misiniz efendim?
Evet, spor saha. Şimdi burada ikiye ayırmamız lazım sporun. Spor denilen şey. Biri jimnastik kısmı, biri atletizm kısmı. Jimnastik kısmı sıhhati sağlayan, sağlık için yapılan hareketler. Bu Selim Sırrı Tarcan, hatırlarım gençliğimizde daha ilk mektepte gelince çocuklara sabahleyin derin nefes yaptırırdı. Derin nefes. Yani derin nefes şu. Ağız kapalı, burundan nefes alınacak ve nefes birkaç saniye tutulacak. Sağlığı temin eden bu.
Sayın Rize, siz her gün ne gibi hareketler yapıyorsunuz?
Koşmak, bedeni harekat, boks. Boks hareketi yalnız itimat kazanmak ve kavgada karşıdakini dövmek için değil, ufacık bir sahada bütün kol baş hareketleri yapılır.
Peki soğuktan etkilenmiyor musunuz efendim?
Şimdi çıplak yapmak lazım bunu. Bir kere vücut mesamatının oksijeni havaya alması için bir de lümiyerden istifade için.
Işınlardan.
Bu dışarıda çıplak olarak yapıldı mı tamamıyla o aydınlıktan faydalanıyor vücut. Tüm spor hareketleri böyle yapılmalı. Televizyonda görüyorum, elbiseyle yapıyorlar bunu.
Siz soğuk suyla mı banyo yaparsınız, sıcak suyla mı?
Bu ayrı bir iş. <laughs> Çok uzun işler bunlar.
Hayır, soğuktan etkilenmediğinizi anlayınca böyle sormak gerekiyor.
Soğuk, evet. Evvela sıcak sabunlu bezden gidelim, arkadan soğuk su.
Hiç üşümüyor musunuz efendim?
Hayır, üşümem o. Mesela bugün siz gelmeden evvel ben bu havada çamlığa çıkmıştım yukarıya.
Yine bir şortla, çıplak olarak.
Şortla her zaman, o başka türlü olmaz.
Kaç saatinizi alıyor günlük sporunuz efendim?
Havaya göre, mevsime göre değişir bu aşağı yukarı.
Ama her gün yapıyorsunuz değil mi?
Her gün sabahleyin <laughs> muhakkak yapılır bu. Banyo ve spor.
Sizin için bize mektup yazan çevredeki izleyicilerimiz, yaşlı bir bey her zaman koşuyor Çamlıca tepelerinde diyorlar.
<laughs> Evet.
Biz sizin yaşlı olduğunuzu pek kabul etmiyoruz.
Evet.
Çok sağlıklı bir görünümünüz var ama izin verirseniz yaşınızı ben soracağım efendim.
Bunun için size tavsiye yaşı unutmaktır. Bana sorarsın bundan ben, ben on sekiz yaşındayım.
Nüfus kağıdınızda kaç yazıyor efendim?
Hiç ona bakmam bile, hatırlamak istemem.
Ben bir tahminde bulunayım mı?
Hiç bulunmuyor. Yalnız şurada şu var.
yüz diyebilir miyim efendim Sayın Rize? yüz yaşında
iki yüz deyin canım. Hatır için iki yüz.
Ne çıkar yani?
Yüz demiş olursam, yüz demiş olursam abartmış mı olurum efendim?
Ya ne o yaş, yaşı ben hiç nazar dikkate almak istemem.